Kayıplarınız var, acılarınız var, hastalıklarınız var. Bakmak zorunda olduğunuz aileniz var, çocuklarınız var, eşiniz var. Hayat yükleri üstünüzde. Bunları ben de yaşadım, ben de anlıyorum. Ama sizin kadar anlayamam. Dünya acı dolu. Ama bunun içinden nasıl geçeceğimizin yöntemleri var. O yüzden ben de yola çıktım. Nefesin yolculuğunda buluştuğunuzda, kendinizle bir kere nefesinizle merhaba dediğinizde neler değişiyor biliyor musunuz? Nefesle mümkün diyoruz. Hayat, siz nasıl bakarsanız, hayata siz ne verirseniz hayat da size aynısını verecek. Evet, aynalık dünyasında yaşıyoruz. Ayrı düşünmeyin. Herkes birbirine bağlı. Herkes birbirini severse, barış dolu bir dünyada yaşamak isterse, iyilik çoğalırsa, birbirimize el ele yaklaşırsak, birlikte nefes alırsak değişim o zaman başlıyor. Gelin birlikte nefes alalım. Bu hediyeyi kendinize verin. O zaman anlayacaksınız ne demek istediğimi.